Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu benim bu arka planda çektiğim ilk video olabilir arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Taşındım efendim. Artık videolarımız ve canlı yayınlarımız bu şekilde olacak ama dediğim gibi arka plan değişecek. Şu anda beni birazcık karanlık görebilirsiniz. Kusura bakmayın, o da ışıktan kaynaklı arkadaşlar. Bugün neler belli olmuş? Next Premium sandık, yani bir sonraki Premium sandığımız Upcoming Lapis skinimiz belli olmuş. Archlord X Suite'imiz belli olmuş. Bu da yükseltilebilecek yeni gelen böyle denizli menizli bir e, kıyafetimiz var arkadaşlar. Ayrıca Tesla spinimiz belli olmuş ve Lucky Crate'imiz ve Royal Pass belli olmuş arkadaşlar. Royal Pass'in ne olduğunu bilmiyorum. C bir ve S bir yazıyor. Bu yeni bu Royal Pass'in adı arkadaşlar. Artık böyle iki aylık Royal Pass değil de bir aylık Royal Pass olacak. Yani dört haftada bitecek, yeni Royal Pass gelecek. Bu da ne demek oluyor? Artık herkes destansı gösterişi kolay alabilecek. Ben ilk videoyu başlatıyorum. Bu arada bu videoda da güzel bir like bekliyorum. on bin like bekliyorum. Sizlere çok güzel iki tane hediyem var. Birazdan bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Hatta şu anda karşınızda gördükleriniz arkadaşlar e, oyuna gelecek kıyafetler. Mesela şunlar oyuna gelecek. Bu gördüğünüz kıyafetler oyuna gelecek. Ama bunların ses dosyaları var şu anda. Mesela bunlar ses dosyası. Bu ses dosyaları bize gelmiyor arkadaşlar. Neden gelmiyor diye soracaksınız. Çünkü bunları Türkçe çeviremiyorlar büyük ihtimalle. Ondan dolayı olabilir. Gördüğünüz gibi kıyafetler bu şekilde olacak. Şu kıyafet Brawl Stars'ta benziyor. Next Premium Crate. Bir sonraki premium sandık geliyormuş arkadaşlar. Ona geçmeden önce çok önemli bir şeyden daha bahsedeceğim. Şu iki tane demek ki gösterdim cihaz arkadaşlar. Rampage bizim sponsorumuz ve size her videoda bir şeyler dağıtmaya çalışıyorum. Bu Rampage'in Hawker S M X R on iki modeli arkadaşlar. Kablosuz bir mouse, hatta şöyle çok güzel bir kutu tasarımı da var. Açtığınız zaman içerisinden direkt kendi adaptörüyle beraber çıkıyor arkadaşlar. altı tane programlanabilir tuşu var. Yani makro olarak da kullanabiliyorsunuz. Ayrıca iki nokta dört gigahertz hızı var. Yani anlık olarak oyunda böyle hiçbir sıkıntı, gecikme olmadan oynayabiliyorsunuz. E, bataryası beş yüz miliamper arkadaşlar. Yani günlerce, haftalarca oynayabiliyorsunuz bunu. E, ayrıca de on metreye kadar da çekebiliyor. Odanın içerisine gidip daha yatağınızdan bile kontrol edebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu videodaki ilk çekilişlerimiz ürünlerinden bir tanesi bu. Abone olup like atıp güzel bir yorum yapmanız yeterlidir. İkincisi de tabii ki de pubg Mobile oynayıp kulaklık sıkıntısı çeken çok fazla arkadaşımız var. Onu da Snopy'nin maç modeliyle kesiyoruz arkadaşlar. Bu bütün telefonlara, tabletlere ve bilgisayarlarda kullanabiliyorsunuz. iki metre uzunluğunda kablosu var. Ayrıca çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi de kendi mikrofonu var arkadaşlar. Şuradan göstereyim, şu şekilde kendi mikrofonu var, ayarlanabilir kablosu var. Uç tarafına bağlayıp e, dönüştürücüleri de var. İnce uçlu telefonlara, yani böyle kulaklık geleceği ince olanlara veya kalın olanlara takabiliyorsunuz. Ayrıca de kafa bandı da oynatabiliyor. Yani gerçekten şu anda pubg Mobile'da alıp telefonunuzda oynayabileceğiniz kulak üstü en iyi kulaklıklardan ve en uygun kulaklıklardan bir tanesi. Bu iki tanesini dediğim gibi eğer çekiliş çıkmaz ama ben bunu beğendim diyorsanız da açıklama kısmından gidip alabilirsiniz. Ve bundan sonra da premium sandığımıza geçelim bakalım. Premium sandıkta bizi neler bekliyormuş. İlk setimiz bu arkadaşlar. Set şu anda böyle görsele bayağı bir kötü ama en azından e, Deep Sea. Yani bak bu sezon, önümüzdeki sezon büyük ihtimal denizli bir şey olacak. Çünkü bakın premium sandığa Deep Sea geliyor. Yani derin deniz anlamında. Bir tane keleş geliyor arkadaşlar. A K M deseni geliyor. Deseni göremiyoruz ama ismi belli. Ayrıca gelecek set de böyle suyun içindeymiş gibi gördüğünüz gibi. Ayrıca yeni gelecek yükseltilebilir set de aynı deniz lordu gibi bir şey böyle. O yüzden önümüzdeki sezonun konusu büyük ihtimalle şey olacak arkadaşlar. Bu sezonun e, konusu böyle böcekler falandı. Önümüzdeki sezonda deniz teması olacak. En son sekizinci sezonda bir deniz teması gelmişti. E, Future Pioneer set gelmiş arkadaşlar. Yine seti göremiyoruz ama isimleri belli. E, Extreme Driver var. E, Miss Shark. Şimdi isimlerini siz göremiyorsunuz ama şöyle kameramı çektiğim zaman Miss Shark set yazıyor. Yani bu da Shark köpek balığı demek. E, bir sonraki e, Sunken Temple Cover. Bu da bakın yine suyun altında, böyle denizin altında gibi duruyor arkadaşlar. E, bu da gelecek bir sonraki Sunken Templar M yedi yüz altmış iki. Yani büyük ihtimalle seti bu. Sunker yazıyor. Seti var. E, berili de var. Büyük ihtimalle çantası falan da olabilir. E, Cyber Braver Cover var. Bu şekilde bir setimiz var. Seti yine göremiyoruz ama isminden robotlu bir şey olduğunu anlayabiliriz. Rift Defender bir tane S L R desenimiz var. Nebula Blast var. E, Lucky A, paraşütü var şu şekilde. Lucky Astronaut. E, Deep Sea Cyclops ve Sunken Templar. Şunların iki tanesi yani yirmi gün sonra oyuna eklenecek olan premium sandığa gelecek kıyafetler arkadaşlar. Yani yeni sezonla birlikte ilk premium sandığımızda bunlar olacak. Ocean Archlord X-Suit Crate, yani bir sonraki yükseltilebilir kıyafetimizde yine e, Ocean, okyanus demek. Okyanusun lordu, işte savaş lordu gibi bir set arkadaşlar. Şunun görseli yüzde yüz doğru değil arkadaşlar. Değişiklik olacak üzerinde, hani abi bak bu gelmedi demeyin bana. Ama yüzde doksana yakın bu şekilde bir görseli olacağı söylendi. Ee, ben uzun zamandır videosunu çekmedim çünkü tam olarak belli değildi neyin geleceği. Ee, Poseidon Iron Guard Set diye bir tane setimiz var arkadaşlar. Bak şimdi Poseidon Crate var. Ee, Poseidon da işte Yunan mitolojisinde deniz tanrısı oluyor. Ee, bakın şurada onun özel bir dansı var, yine elinde böyle e, şey tutuyor, kılıç tutuyor. Ee, onun haricinde çerçevesi de yine kıyafetiyle bayağı uyumlu. Böyle bir dansı daha var. Şöyle bir pink pummel şeyi var. Evet, öldürme mesajını şu anda siz görüyorsunuz. Evet, öldürme mesajının nasıl olduğu belli arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel. Lex Support Crate, yani bir sonraki ee, şey bu. Özel sandık arkadaşlar. Bunlar zaten oyuna gelmişti daha önce biliyorsunuz. Şöyle şu set oyuna gelmişti. Bir sonraki özel sandıkta da bu tekrar oyuna geliyormuş. Bu çok yakın zamanda gelmiş. Tekrardan özel sandığa gelmesi bence kötü oldu. Daha güzel bir şey gelebilirdi. Mesela bir mumya seti falan gelebilirdi. Evet, bunu daha önce de gelmişti. Çantasını falan gördüğünüz zaman büyük ihtimalle hatırlayacaksınız arkadaşlar, demin gördüğünüz gibi. Yani bu set daha önce gelmişti. Tekrar oyuna ekleniyormuş. Ee, Ama öncekinden birazcık değişik gibi. Çantası aynı ama bilmiyorum, set birazcık değişik gibi. Onun sanki kaskı kırmızıydı gibi hatırlıyorum ben. Şu anda sarısı geliyor gibi. Tam emin olamadım. Bilenler mutlaka yorumlara yazsınlar. Bu arada da şu kulaklıkla mouse'u da kimler kazanacak ben merak ediyorum. Ee, başka bakalım. Şöyle bu tarafta böyle bir pink pummel şeyimiz var. Gene pink pummel maçetemiz var. Yani şunlar pink e, Powell'ın bombası, kaskı. Ee, şöyle komple burası pink seti olarak geçiyor. Büyük ihtimalle şu setin, o bayan karakterin setinin eşyaları arkadaşlar. Şöyle bunlar hiç korsan kıyafeti falan filan varmış da. Tesla Rooster. Arkadaşlar Tesla sandığında da bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı tane Tesla araç olacak. Görselleri şu an çok fazla belli değil. Tesla Rooster, Tesla Cybertruck. Cybertruck var. Bakın Cybertruck normalde U A Z deseni olarak gelebilir belki oyuna. Çünkü gerçek hayatta kamyon deseni. Dacia'ya getirilen mi kamyon deseni bilmiyorum ben. Black varmış. Ee, Ember Rider var. Yani Ember sürücüsü seti var. Nasıl bir set olduğunu bilmiyorum. Ee, upcoming upgrade skins with new platinum level'da upgrade. Hmm, bakalım abi. Yeni bir tane öldürme mesajı keleş geliyor, yükseltilebilir. Keleş geliyor, öldürme mesajımız bu şekilde. Ee, böyle kafatası falan var ama çok güzel durmuyor. Yani bilmiyorum, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum tabii ki de ama çok güzel durmuyor açıkçası. Başka belli olan bir şey var mı? Bir sonraki videoda büyük ihtimalle bunların her şey belli olur arkadaşlar. Bir tane de M dört geliyormuş, yükseltilebilir ama bu M dört daha önce gelmişti. Hatta bende var. Bir hata olabilir belki. O yüzden bunu çok fazla dile getirmek istemiyorum. Bu çünkü oyunda vardı. Bende var yani, ben almıştım. Ama bunda E M P Crate, yani şöyle bir şey gelmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum mesela. E, Modification Core E M P. E, yani U M P kırk beş ile adam bitirdiğin zaman otomatik bir şeyler oluyor falan filan diyor ama tam olarak ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Belki bununla beraber şöyle bir tane daha mod geliyormuş ama bu ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum. Bilenler varsa hatta şöyle videomu da yukarıya kameramı çekeyim, oradan görebilirsiniz. Şöyle biz devam edelim. O parçayı bir eline alsın bakayım. Belki orada bir şey görebiliriz. Arkadaşlar bu arada bir tane de yükseltilebilir D P deseni geliyor. Ee, ismini görebiliyor muyuz? Gilded Jade Dragon. Hmm, güzel. Dragon falan diyorsa böyle ejderhalı falan bir şey olabilir ama bu yine böyle deniz ejderhası gibi duruyor. Çünkü mavi mavi. Şöyle kameramı biraz yana çekeyim, siz de tam olarak görün. Mavi mavi bir tane D P deseni geliyor. Ben de yükseltilebilir D P yoktu. Bunu mutlaka almam lazım. İlkini kaçırmıştım çünkü. Güzel, güzel. En azından bir tane D P desenimiz geliyor. Uzun zamandır gelmiyordu oyuna. M dört geliyor mu onu merak ediyorum. Bak M dört uzun zamandır yok oyunda.
Şimdi burada ne varmış? Burayı bir kaçırdık gibi sanki. Arkadaşlar upcoming lucky spin, yani bir sonraki şans çarkına gelecek eşyalar. Şu şekilde bir tane çerçeve gelecek. Büyük ihtimalle bu yüz iki yüz yaptığımızda Hacker üç yüz bir set, Hacker üç yüz bir set. Ee, Past Azure Warrior Cover, Azure Warrior set. Hmm, bayağı bir destansı geliyor arkadaşlar. Şu anda şeylerini göremiyoruz. Sadece isimlerini görebiliyoruz. Dediğim gibi çok erken bir video ama benden çok fazla istediğiniz için çekiyorum. Normalde çekmeyecektim kıyafetler belli olmadan. Ama e, çok fazla istek var abi, yeni sezonda ne gelecek falan filan diye. O yüzden mecburen çekmek zorunda kaldım. Ee, bunda Custom Crate ve bir sonraki Lucky Crate, Next Lucky Crate'imiz varmış. Ha, burada bir Scar desenimiz var ama ne bileyim çok fazla güzel durmuyor. Bu daha önce The Fall Motorcycle. Bu Allah Allah çok şeye benziyor. O, o değil mi ya? Allah Allah, bunlar geri mi geliyor ya? Bunların geri gelmemesi lazım. Daha yeni gelmişti maskara setlerine. Allah Allah, bilmiyorum. Burası bir karışık arkadaşlar. O yüzden çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü kıyafetler de belli değil. Okey, şeyle falan yani bizi kandıramazsın P U B G Mobile. Güzel bir şey var. Rich setleri geliyormuş bu arada arkadaşlar. Şöyle tekrardan bakalım. Ee, evet, Rich setleri geliyor. Ayrıca bunlar zaten şu anda oyuna eklendi arkadaşlar. Şunlar biliyorsunuz şu anda e, yükseltile e, yeni özel sandığa eklendi. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Ee, bunların zaten geleceğini gösteriyordu. Hani gelecek diye geldi zaten gördüğünüz üzere. Bunları da oyuna geldiği için şu anda özel sandıkta çok fazla göstermek istemiyorum. Evet, bunlardan da bir sonrakinde de yani bir sonrakinde de büyük ihtimalle değişik şeyler Custom Crate'e bu özel sandığa gelir arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.